Motorlara fısıldayan adamın bugünkü bölümünde her motorcunun, her mühendisin, daha doğrusu her erkeğin garajında olması gereken sihirli bir sıvıdan bahsediyorum. Abi W D kırk. Bu W D kırk nedir? Önce ondan bahsedeyim. Bizim bu yavur abilerimiz W D'nin açılıp Water Displacement, yani su yer değiştiricisi diyebiliriz. Bunu kırkıncı denemeden bulduğu için de, de kırk ismini koyuyor. Bunun görevi abi pas sökücü ve nem yok edici. Bu yüzden her motorcunun olmazsa olmazı bir parça budur. Bir önceki videoyu izlemeyenler için bildiğiniz üzere ben bir seri yapıyorum. İlk videoda motosiklet nasıl yıkanır bunlarla ilgili size bilgiler vermiştim. Bu videoda ise motosikleti W D kırklamak veya yağlamak konusunda sizlere bilgiler vereceğim. Bu yüzden çok uzatmadan gelin bu W D kırk nerelerde kullanılır, ne işlere yarar, hangi amaçlara hizmet eder hepsini görelim. Yağlamaya başlayalım. Bir şey sıkıştıysa W D kırkı sıkarsak onu sökmemiz kolaylaşıyor. Peki ben bu W D kırkı nerelerde kullanıyorum? Abi W D kırkı her yerde oynayan, motorunuzu oynayan her yerde kullanabilirsiniz. Örneğin ben bu motoru bildiğiniz gibi yeni yıkadım. Depo kapaklarını, buraları hep boca edin. Menteşelerin arasına girsin. Şu gidon amortisörün buralarında kullanıyorum mesela. Onun dışında mesela kontak olayına geleceğim. Bazı insanlarımız kontağı sıkılmaz vesaire diyor. Şahsen ben on yıllık elektrikli Çinli bir motorum var. Onunla da kullanıyorum. Bir problem yaşamadım. Ha, kontak yerine kontak spreyleri satılıyor. Ondan da kullanabilirsiniz. Ama ben bunu kullanıyorum. Bir zararını da görmedim ve benim kontak spreyim de var ayrıyetten. Onun dışında başka nerelerde kullanıyorum? Abi şuralarımda sis modüllerim var. Bu tuşlar, düğmeler. Şu düğmelerin oraları. Buralar hep sık. Oynattır abi. Kont. Sık oynattır. Ondan sonra debriyajımızın orası. Debriyaj manetimizin kolu. Böyle içe doğru yediriyoruz. Sık abi. Sonra bezle de üstünden geç. Sonra gel abi buraya. Ayak peklerimiz. Buralar hep hareketli parçalar. Sık abi. Benim viteslerim. Buralar hareketli gördüğüm her yerde bunu kullanabilirsiniz. Bu buradaki nemi de alır, hareketli parçayı da gevşetir, daha rahat hareket etmesini sağlar. Arka pekler. Sık, aç kapa yap, sil. Ondan sonra gel abi buraya. Bak abi. Gaz kolu, gaz telinin oralar. Sık buraları da. Hiçbir problem olmaz. Şifa bu. Şifa niyetine sür abi. Gel abi yan ayaklar. Sık. Sık. Hop oynattır. Sık oynattır. Sonra gel buradaki anahtar yerimize. Bunların içine yap. Hatta kaldır koltuğu. Gel abi bak bunun hareket mekanizması burada. Sık buraları. Şifa. Daha rahat hareketini sağlar. Ondan sonra gel abi bu tarafa gel. Benim motorumda bir sürü yerde şey var. Ee, oynak yer olduğu için her yerde kullanabiliyorum. Burada debriyaj telimin bağlantı noktaları var hareketli olarak. Bunlara da sık abi. Hiçbir problem olmaz. Bu peklere arka ayak.
Kullan, kullan. Benim sulu kafesin yere. Gaz, gaz kolunun oraya. Sık, oynattır. Al fazlasını. Kill switch'in oraya. Şu düğmemiz abi. Yedir, yedir, yedir anam, yedir. Gel abi. Sık buraları hep. Ön frenimizin kolu. Sonra abi bu aynı zamanda ne işe yarar? Gel abi. Bak şu plastik parçaları sık. Parlaklık verir. Kauçuğu mauçuğu temizler. Buralar hep parlaklık verir. Pas mı? Bak buralarım benim paslı. Sık abi. Sil hepsini.
Ee, bu arada çok merak ettiğim bir konu var. Ee, benim disklerim paslanıyor. Buraya da kullanabilir miyiz?
Gel abi hemen. Bak. Diski görüyorsun. Pas var. Bunu buraya sıkarsan tamam. Bu yüzden ilk virajda freni de tutmayacaktır. Helva yemene bizzat ben geleceğim. Oraya sık. Sık. Oğlum buraya sıkmayın. Bu W D kırkın sıkılmadığı yerlerden biri. Fren yerinize sıkmıyorsunuz. Lastiklerinize parlaklık verir ama sıkmıyorsunuz. Kaydırır. Onun dışında zincirinizi bununla temizleyebilirsiniz ama yağlamayın. Bu bir yağlayıcı değil. Bu oradaki aslında pisliği, diğer yağı temizleyen bir sıvı. Temizleyici olarak kullanabilirsiniz ama zincir temizlemenin daha kolay yolları var. Bunu da zincir temizliği ve bakım videomda sizlere anlatacağım ayrıntılı bir şekilde. Orada bekliyorum. Onun dışında gördüğünüz her yere sıkabilirsiniz. Şifadır bu. Arkadaşlar motorunuzun her yeri W D kırklanır ama W D kırk çok kalıcı olmuyor. Zaten kullanma kılavuzunu okuduğunuzda ise mesela şöyle bende silikon bazlı gres var. Bunu kullanıp benim özellikle alt taraftaki arka amortisör bağlantı noktalarında bunu kullanabilirsiniz yazıyor kullanma kılavuzunda. Oralara bunu da kullanıyorum. Ama W D kırk sıksam da olur. Ben sadece çok sık yağlamayayım diye, bu daha bir kalıcı yağ olduğu için bunu kullanıyorum. Ama bunun garezine bu da daha fazla pislik tutar. Ama yine de yağlı abi. Yağ faydalıdır. Paslanmasını engeller. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu W D kırk her yerde kullanabilirsiniz. Motorunuza parlaklık verir. Özellikle kauçuk parçalarda, plastik parçalarda hareket etmeyen yerleri hareket ettirebilirsiniz. Bir vida sökmeniz gerekiyordur, sıkışmıştır. Bunu biraz sıkın, bekleyin. Ondan sonra daha kolay sıkarsınız. Bu W D kırkı çantanızdan eksik etmeyin. Özellikle yağmur sürüşlerinden sonra, hani ıslandıktan sonra, temizledikten sonra bunu sıkın, güzelce motorunuzu temizleyin. Bir sonraki videomuz ise, üçüncü videomuz bizim zincir temizliği ve bakım videosu olacak. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir beğeni, abone olun da beni teşvik edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Motorunuza, kendinize ve ekipmanlarınıza iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.